Gelinimiz yatak odasında lacivertin asil tonunu kullanmış. Perdeci olmanızın avantajını burada net bir şekilde görüyoruz. Yatak başlığınızla fonların uyumunu sevdik. Yatak örtünüz de çok şık. Gold detaylarla süslediğiniz odanızı genel olarak beğendik. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Kızlar, size köyümden getirdiğim şalvarlarımı beğendiniz mi?
Çok güzel oldu.
Çok güzel, rengarenk.
Aslanım da şok olacak.
Bayıldık. Hayatımda ilk defa giydim ama çok güzel.
Elimde giydiremedim, içimde kaldı dedim.
Evet.
Final günü güzelleştirelim.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Şu detayları falan şahane.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz
Evet.
Güle güle giyin.
getirdiğin için.
Hanımlar, Aslı Hanım size biraz sinirlendi galiba. Çok üst üste yorum yaptınız.
Dış ses haklı olarak yaptık. Hani her
Beğendiğimizi beğendik diyoruz zaten.
Bakayım bakayım. Heh, geldim. Wow!
Sürpriz.
<laughs> Çok tatlısınız. Nereden çıktı bu şalvarlar?
Ben getirdim aslanım.
Hani bana, hani bana.
Size de var sürpriz çeyiz odasında.
size de getirdik.
Öyle mi? Çeyizde o zaman.
Evet, evet.
Ha? Giyerim ben de.
Oynayacağız.
Çok güzel oldu. Oynarken mi bunları giyeceğiz?
Evet.
Ha?
Oynayalım. Bir roman oynanmaz mı aslanım şöyle? <laughs> Evet, havasına girdi.
Aa, vallahi olur. Oynayacak mısın?
Evet, oynarız.
O zaman bir roman havası çeyizde oynarız.
Evet. Aynen.
Ama şimdi yatak odamızdayız. Nasıl buldunuz peki yatak odamızı?
Ay.
Hadi deyin bakalım.
Evet, kim nereden başlasın?
Ben başlayayım o zaman.
Hadi Dönecim sen başla.
Aslanım e, öncelikle kirada olduğunu söyledi. Ben de kiradaydım.
Evet.
Kiracı olmak hani e, şu demek değil, kendi evim gibi sahiplenmek demek benim için.
Kesinlikle.
E, mesela ben şurada şu detayı gördüm.
Hı.
Hemen şunu birazcık çekiyorum. Yaşında kızı var.
Priz doğru.
Evet. Elini atabilir. Hani Allah korusun, evet, başımıza hani gelmesin.
Allah korusun.
Ama gelmesin diye ben söylüyorum şimdiden. Eşiniz onu düzeltsin.
Onu da hemen açık dile getireyim. Abajurları takarken sabah erken kalktığımız için bu hafta içi ben onu böyle bir çektim hışımla. Ondan dolayı daha yeni oldu o. <laughs> Yani ileride olan bir durum
Evet yani
Hmm. Bu sabah mı oldu?
değildi, öyle diyeyim. Yoksa bu sabah olmadı.
evet.
iki üç gün önce oldu. Habire set, set arasında olduğumuz için de yaptırma kısmında değilim.
İyi bak.
Zaten kızım da burada değil.
Evet.
Asla onu öyle bırakmam.
Hani
Eşiniz yardımcı olmadı mı size hazırlık yaparken?
Sonuçta bebekli bir bölüm. Eşim burada değildi. Maalesef eşim burada değildi.
Tamam.
Yok mu burada?
Hı, yok.
Ha, anladım.
Aslanım bir de ben şu kulpların şu detayını göstermek istiyorum.
Evet Dönecim.
Or hemen şöyle göstereyim.
Göster. Göster hayatım.
Şuradaki detay kullanı kullanı artık rengi sarılıktan renk değişmiş.
Bakayım.
Yani bir tuhaf renk olmuş.
Evet, o nedense öyle oldu. Öbürküler olmadı ama o sildiğim için mi? Öbürküleri de siliyorum aynı şekilde. Ama onun arasında bence mobilyacıdan dolayı kaynaklı bir deformasyon olduğunu düşünüyorum.
Evet, olabilir.
Ee, ben de benim yatak örtümü gelinliğe benzetmiştin. Seninki de kabarık bir nişanlık.
Nişanlık. Evet.
Yatak örtüsü çok gelinlik gibi geldi bana işin
Yani
Gelin evi.
açıkçası.
yeni gelininiz o yüzden.
Yani bunu böyle alıp
Evet. Allah bozma.
Yani şöyle gelinlik yapılabilir.
Kaç yıllık evlisin canım?
<laughs> Üç buçuk senelik evli.
Beşinci senede sana hediye yollarım o zaman giyersin, kutlama yaparsın.
Yani gelinliğe ihtiyacı olanlar gelip alabilir.
Ya ya.
Püsküllü bir de.
Evet, bir de püsküllü.
Uyumunu nasıl buldunuz peki? Hani nişan dediniz de renk uyumunu, ton uyumunu,
Heh.
Bence güzel değil.
birebir uyumunu.
Evet.
Bence de
Hangi renk olmalıydı kızlar?
Çünkü neden benim perdemle e, bir, yani kumaşını bile kıyasladılar.
biraz daha açık olabilirdi.
O yüzden hani renk olmamış falan diye bence bu hiç olmamış. Buraya bir de yastıklar çok dağınık.
Evet.
Hani şöyle birkaç tane düzenli, hani biz geliyoruz diye
Hı.
Evet.
birkaç yastık daha fazla olsaydı
Evet.
Evet.
bence çok daha güzel olurdu.
Evet, benimki daha derli toplu ve daha şık duruyordu.
Aha.
Evet.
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 Yani, yani.
Tok duruyordu yani. Ben de perdeden bahsetmek istiyorum.
Evet hani. Evet tatlım.
Ee, mobilyaları büyük, odası da küçük. Ve benim odamda da de- denmişti.
Hı.
Benim yatak odam bayağı ferah, büyüktü.
Evet evet.
Ve e, arkada fon vardı benim dolabın arkasında.
Büyüktü.
Burada da aynı şekilde fon var.
Ama seninkisi yapışıyordu tatlım. Bu yapışmıyor.
Ee, şöyle on, oraya geleceğim.
Şuradan baktığın zaman benimkisi gözüküyor, seninkisi gözükmüyor.
Evet evet. Yok, şunu
Ama göz yoruyor.
Ben de şuradan
diyeceğim.
Olmasa daha güzel.
Odam küçük, o yüzden bilerek
bir bakayım.
Evet, şurası çok kısa bir
söyledim. Odam küçük olduğu için.
Ha.
Şunu çıkartırsak
mesafe.
Ya da
Onu çıkardığımız zaman altındaki peteğin görüntüsü benim hoşuma gitmiyor.
çok daha güzel durur.
Ama kapıdan biraz
Ondan dolayı da koymuyorum.
ya da fon hiç olmasaydı.
En azından oda boğmazdı bizi.
Benim gözümü boğmuyor. Yatan ben olduğum için burada yormuyor yani gözümü. Daha çok renk veriyor.
biz sadece yorumluyoruz.
Yorumlamayalım yani.
Çünkü beyaz tonları, beyaz tonları olduğu için tabii ki yorumlayın.
Yorumlayın tabii ki de yorumlayın.
Ben yorumlamayın demiyorum. Kendi gözüm, kendi bakış açımdan söylüyorum.
Aslanım, benim hani renk tonlarımın hani geçişleri evet tek tek güzel demiştiniz ya.
Efendim.
Burada da tek tek güzel aslında.
Evet. Aha.
Ama burada da bir uyum sağlayamadım. Ben mesela halı çok e, krem, biraz daha böyle hani e, beyazlığa yakın. Krem ama beyaza yakın.
Kalmış.
Bunlar hani renkler
Ekru rengi bu.
Veya veya yatak örtüsü buna da uy- uyabilirdi diyorsun değil mi?
uyumunda. Evet, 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 evet,
Yatak örtüsü var. Sen ne diyorsun Selvi?
Ama şöyle bir şey var.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir de hani böyle post kullandıysa ki ben yani çok tercihim değil ama böyle şıkır şıkır makyaj yapmayı seven biri olduğu için makyaj aynasının altında
Aha.
evet,
çünkü alanı var, öyle bir puf gibi bir şey beklerdim.
Arada aynı o kısımda değil. Makyaj aynamın tam altında değil, küçük postlarım.
Evet, hayır, post değil,
Var mı
Bir de
puf beklerdim.
orada da aynısından?
Hani makyaj yaparken
Ha puf.
aynısından var.
kullansın diye.
Puf beklerdim
Evet.
Puf
Ben de
diyor.
ama çok dar olacak. İçeri giriş
evet içine.
yok.
çıkışımız sıkıntılı olacak.
Biz mi kaldırdık acaba o puf vardı da?
Yok, içine girebilir ama onun küçük
Yok.
Yok, puf
Hayır.
bir.
yoktu.
Şimdi bir de şunu söyleyeceğim. E, halıyla evet hızlıca yapıp çıkıyorum.
Ayakta mı yapıyorsun sen makyajını? Ben asla yapamam.
Evet.
İlla oturacağım.
Titrerim ben yani ayakta. <laughs>
Ayakta yapıyormuş.
Ben hep öyleyim.
Evet.
Evet, puf güzel olabilirdi Selvi.
Ya, o
Bir de bir şey
Sana katılıyorum.
olabilirdi kesin.
diyorum. E, bu yatak örtüsüyle bu halı ay, kıyaslanıyor. Bu her zaman bu yatak örtüsü kullanılmıyor. İnsan pike takımı da kullanıyor, nevresim de
Tabii değiştiriyorsun.
Evet ama biz bunu gördüğümüz için
kullanıyor, yatak örtüsü de
Bunu yorumlamak
ben de
kullanıyor.
zorundayız.
Tabii.
kullanmıyorum ama
Şimdi uyumuyla alakalı dediğiniz zaman şimdi ekruyu her tonla dinler misin tatlım?
Ama çeyiz dizerken şey olarak düşünüyoruz. Misafire nasıl bir şey kullanayım diye.
Dinler misin? Ekru rengi kullandığımız için her şey bütünlüğüyle baktığın zaman dolabın renkleriyle, kapakların tonlarıyla uyumuna baktığımızda uyuyor mu? Uyuyor.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Her seninki de mesela senin halının içindekilere göre senin
Uymuyor.
Ne dedin? Uyumuyor diyen kim?
e, yatak örtüne uyuyor mudu?
Tutmuyor.
Şimdi şöyle bir şey var. İkinci gün yarışmacımız pembe sermiş.
Uymuyordu.
O da sadece pembe sermiyor. Belki kremi de var, beyazı da var.
İşte sana
Ve
Ama şu an
evet.
ben sana ayırıyorum.
nasıl?
Evet biz bunu
O zaman onu gördük, onu yorumladık. Senin de bu var, bunu yorumluyoruz.
Selviciğim sana diyorum ki dinler
Bir
ama fırsat
misin?
dakika sen dinle önce beni.
vermiyorsun.
Bunu gördük, bunu yorumluyoruz. Katılmıyor musun? Katılıyorsun. Sen de pembeyi yorumladın çünkü.
Evet. Evet benim.
Söyleyebilir miyim? Ben pembeyi demiyorum.
Evet.
Ben seninle, seninle ilgili konuşuyorum.
Benle ilgili
Ee,
Evet.
konuşmanı gerektirecek bir durum değil.
döne, döne için konuşmuyorum tatlım. Sana diyorum ki senin odanda da diyorum beş tonu bir yatak örtün vardı diyorum. Ama yerde de mavili bejli bir halım söz konusuydu.
Ama halıyla
Evet.
Niye diyorum?
tutacak değil yani.
E o zaman bu şu an siz halıyla uydurmaya çalışıyorsunuz.
Ama şöyle hayır. Şimdi bakın ben sen
Sen de perdeyle uydurmaya çalıştın. Şimdi senin
Hayır.
ben
Ben perdeyle
perden uyuyor mu? Şöyle alalım,
Perde uymuyor demiştik
bulamıyorum.
alalım.
şimdi şöyle
onda da.
Ben bakın.
Şöyle simli parlak, şöyle bir saniye.
Evet o da parlak. Evet.
Şöyle uyuyor mu?
Uyuyor parlak.
Perdeyle uy.
Parlak işte.
sim griyi
Hayır,
Renk
burada biraz
modelin rengi
tutumundan bahsediyoruz.
Gri mi bu?
bakın şöyle sarı var burada.
uyuyor mu?
Bu gri mi?
Bak sarı var burada.
Pardon bu gri mi?
Bak ışık yansımasına bakarsan ışıltısı gri.
Asla bunu ben asla bir perdeci olarak
Hani senin,
Bak burada da sarı detayı var.
şurada ben bunu gri olarak kabul etmiyorum.
evet hani gri olarak değil ama hani senin dağınık
Yok yok bu gri değil.
Hatta sarı
duruyor ya
İçinde
Işıltı,
şöyle.
tonumsu.
ışıltı.
krem rengi ekru bir tül.
Sedefli.
İşte ışıltısında beyaz ama beyaz
İçinde ışıltılı böyle e, floşlu bir materyalle yapılmış.
Yok
yansıyor diyeyim.
Evet.
aslanım, şimdi ben de kıyaslanacak bir şey
Işıltı var.
Bir de yatak
bulunmadı.
Ama gümüş değil.
Tülle perde, şimdi yatak örtüsünü kıyaslamadım mı?
örtüsü. E,
Bir dakika. Şu yastığı versene aşkım bana.
Görelim. Şöyle.
Koy şuraya yan yana.
gri olma şansı.
Bu uyuyor hayatım buna şimdi bak.
Aslanım şu detayı da kaçırmayalım lütfen.
Gümüş detayları var.
Şimdi Allah var.
Bence çok uyumlu değil.
Gümüş mü?
Bence bu bununla
Aslanım.
Şunlar görmüyor musun?
uydu.
Hayır, ben şeyden bahsediyorum.
Ne bunlar?
Aslanım şu detayı kaçırmayalım.
Hayır, ona demiyorum, gümüşü demiyorum ben.
Benim mutfağımda çok
Kaçırmayalım.
Uyumuyla alakalı.
çok e, konuşuldu.
Kaçır. Uyudu bence.
Bakın şöyle.
Bu uyuyor.
E, benimkine dedi ki tek renk olabilir demişti.
Evet.
Bu da sen perdecisin madem.
Evet.
Bunu yaptırabilirdin.
Şimdi şöyle diyeyim canım benim.
Perde konusunda bence
Evet.
Ya
Sana söyleyeyim.
tamamen fiyasko evi.
kesinlikle fiyasko, evet.
Yani yaptı.
Evet, hiç asla.
Evet.
Ufak detayları takıldığımız için.
Dinlerseniz kızlar.
Ya bütün ya,
Ver
Kızlar bir
bütün bütün
ver.
dinler misiniz?
hafta boyunca sorduk ama bence sormasaydık.
Evet. Bir dinleyebilir misiniz?
Şöyle mi koysak acaba?
Evet doğru diyorsunuz.
Evet.
Herkesin zevki. Şimdi şöyle <clears throat> söylemek istiyorum.
Bunu da böyle koyalım. Hadi ben bir el atayım şöyle bir.
Ee, bazanın
Değil mi aslanım?
Şöyle vererek koyalım.
Böyle olsaydı en
başındaki saks.
Evet daha şık dururdu yani.
azından.
Evet şimdi koyduk ve oldu kızlar. Nasıl oldu?
Ama Aslanım koydu.
Koysaydın, sen koysaydın.
Yok estağfurullah, ben öyle içimden öyle
Koysaydı değil. Nasıl oldu?
Evet.
geldi. Yani
Yatak örtüsü aynı yatak
Evet, bence de.
bozmak amaçlı değil.
örtüsü. Yastık aynı yastık.
Görüntü önemli, şıklık, tokluk.
Görüntüyle geçecek.
Tok değil ama senin koyduğun tok değil.
Siz ne diyorsunuz? Renk tonu uyumundan bahsediyorsunuz ya.
Uyumlu değil zaten.
Size onu söylüyorum.
Uyumlu değil kesinlikle.
Bu bir.
Ben gideyim şalvarımı giyeyim.
Yastığın duruşu daha
Evet
Evet Aslanım.
güzel oldu.
Siz bir bitirin şurayı toparlayın.
aslanım.
Ben şalvarımı giyeyim.
Ve evet ve
Sizi çeyiz odasında karşılayacağım.
Tamam.
aynanın önü çok boş gerçekten.
Devam edin arkadaşlar.
Bir de ben şey
Aşırı boş. Sanki burası evet.
Mermer detayını çok beğendim.
kızlar
Burası
Üstündeki mermer detayı
konuşabilir miyim?
kullanılmıyormuş gibi.
çok güzel.
Konuşabilir miyim arkadaşlar ben?
Buyurun Emineciğim.
Bir de avize isterdim ben bir ya.
Evet.
Ha bize ama yeri yok ki buranın.
Ama niye o salonunda da?
Yeri yok yani hattı yok burada. Nasıl takacağım?
Ama duvar duvar detayındaki baskı, burada baskı, orada baskı, burada burada var, orada var.
Ne yapabilirim canım benim?
Bari bunu düz kullanabilirdin.
Evet. Yani bu benim, bir saniye, ben bu eve girmeden önce bu yatak örtüsü alındı.
Aha. Doğrudur.
Daha nişanlıydım.
Benimki de alınmıştı ama bana da dediniz ki yapabilirsin.
Daha nişanlıydı.
Aynalı, bana dediniz ki aynalı kullanması çok zor, içi gözüküyor
İçi gözüküyor diye.
Ben hiç öyle bir şey demedim.
dediniz.
Onlar için konuşabilirsin ama benim için değil.
Ee,
Ben sana öyle bir
Evet, evet.
sonuçta evet sen ama kullandığın için diyebilirdin ki kızlar aslında kullanışlı diyebilirdin demedin.
yorumda bulunmadım.
Sessiz kaldın. Ben de senin için diyorum sen de sessiz kalabilirsin.
Şimdi sen de kendi dediğini kusuyorsun.
Evet.
Arkadaşlara iyi oluyor. Kusabilirsin canım benim.
Yani kusuyorum ben
Ya evin böyle bana
Evet.
her türlü.
çok soğuk geliyor. Sanki bir yaşanmışlık,
Öyle olabilir.
Evet. Bir fotoğraf yok, bir takı bir şey.
kullanılmışlık yok gibi. Evet yani
Zaten diyorsunuz ki e, Şey duvar kağıtları için desenli diyorsunuz. Kalkıp da buraya evde yaşanmışlık yok derken daha fazla abajurdan fazla ne konur? Mumluklarımı görmüyor musunuz?
Evet, gold.
Tuvalet masasının üzerinde şeffaf olup ucunda da sarı tonlarına yakın bir şekilde bir mumluk var.
Ama ama hiç hiç güzel değil.
Buyurun.
Çünkü şeffaf buraya uyumuyor.
Neden uymuyor?
Kristal hani olsa diyeceğim kristal oraya uyuyor.
Heh.
Evet.
Kristal.
Ne yapacaktım?
Yani yani eğer hep gold kullandıysan onu da gold kullanabilirdin.
Gold mu kullanacaktım? Ama onun ucundakiler bak farkında sen golda yakın.
Ama onu beyaz alabilir ya da krem alabilirdin. Hani uyum uyum senin için.
Tamam tatlım, o senin soru düşüncen.
Ne kadar aldın?
Peki, peki evet.
Mumluğunu ne kadar aldın? Tek
Mumluğum üç yüz elli lira olması lazım.
Yatak odasının geneli
Evet, yatak.
on beş bin lira e, şey dolabı. İşte bütün mobilya takımı
çok iyi yani,
Perdeler
on beş bin lira.
evet.
Peki
yine eşit.
şey
bir şey soracağım.
Evet.
Ee, sürgülü ya.
evet.
Evet canım benim.
Kullanışlı buluyor musunuz siz bunları?
Hayır bulmuyorum. Bulmuyorum.
Ee, çabuk
Tavsiye etmiyoruz yani ben.
Tavsiye etmiyorum.
bozuluyor diye duydum ben bunları.
Evet şeyleri bozuluyor.
Kullanan arkadaşlarım var.
Evet bir tane.
Halıların
Halılarımın ikisini bin liraya aldım. Postları. Tavşan tüyü.
Kızlar.
Buyurun.
Bitti mi yatak odası?
Konuşurken aslanım
Bitti bitti.
E bitti.
Hadi sizi bekliyorum, şalvarımı giydim.
Geliyoruz aslanım.
Geliyoruz.
Hadi birazcık şarkı söyleyelim, biraz da oynayalım.
Evet.
Ay içimiz açılsın.
Evet, aslanım.
Evet.